Selam dostlar, yeni bir videoma hoş geldiniz. Bu videomuzda buton bileşenin özellikleri nelerdir, ne gibi blokları vardır ve bu blokların nasıl bir mantığı, kullanımı bulunmaktadır? Bunları sizlere anlatacağım. Bu bir seri olacak. Buradaki User Interface kısmından başlayarak bütün bileşenleri tek tek anlatacağım sizlere. Bu sayede koduları çok daha iyi bir şekilde tanımış olacağız. Bunları yaparken bir web sitesinden yardım alacağız. Bu web sitesini sizler için açıyorum. Hemen şuradan da U R L'ye erişebilirsiniz. docs nokta kodular nokta i o. Bizi ana sayfa karşılıyor. Biz üst taraftaki menüden Components yani bileşenler kısmını seçiyoruz. Evet, burada hangi alanda bir bileşenimiz varsa orayı bulmamız gerekiyor. Bizim butonumuz User Interface kısmında, hemen tıklıyorum. Ve bakın buraya buton geldi. Butona tıkladım. Burada buton bileşeninin bütün özellikleri ayrıntılı bir şekilde verilmiş. Eğer siz de bu videoyu izlerken bir yerlerde takılırsanız buradan yardım alabilirsiniz. Şimdi kodulara geri dönüyorum ve gördüğünüz gibi User Interface kısmında ilk sırada buton var. Butonu ekrana taşıdım. Çünkü butonumuzun özelliklerini bilmemiz gerekiyor. Evet, butonum ekranımda sol üstte durdu. Hemen bir hizalama yapalım. Ekran seçiliyken şöyle yukarıya geliyorum. Yatay hizalamayı merkez, dikey hizalamayı da yine merkez olarak ayarlıyorum. Butonum buraya geldi. Hemen bu butonuma bir isim vereyim. Buton bir olmasın burası. Ee, ilk buton olsun. Şöyle. Evet. Font size'ını buradan değiştirebiliriz. Arka plan rengini değiştirebiliriz. Hemen bir arka plan rengi ayarlayalım. Kırmızı seçelim mesela. Yukarıdan aşağıya doğru inelim. Enabled demek şu an bu butonun çalışıp çalışmadığını gösteriyor. Eğer ki burayı kapatırsak butonumuz aktif değil deaktif olacaktır. Yani çalışmayacaktır. Font bold yaptığımızda burada da ön izlemesini görebiliriz. Gördüğünüz gibi butonumuzun text'i kalın bir şekilde. İtalik yaparsak artık fontu yatacak. Bakın gördüğünüz gibi sağa doğru bir yatma oldu. Font size yani font büyüklüğünü bize soruyor. Hemen burayı değiştirebiliriz. Biz on yedi yapalım. Evet, on yedi yaptığımızda gördüğünüz gibi text for button bir adlı e, textimiz on yedi punto piksellik bir e, büyüklüğe sahip oldu. Evet, font typeface var. Burada fontumuzun yani butonumuzda bulunan yazının fontunun e, değiştirilmesini sağlıyor. Buraya tıklıyorum. Bakın burada default yani varsayılan var. Sans serif, serif. Burada isimleri mevcut. Şu alttaki dördü ve hatta Font Awesome'da dahil olmak üzere şu kısım ikon fontları. Yani doğrudan bir e, yazı sağlamaz. Biz şuradan itibaren yazılarımızı kullanacağız. Bakın Roboto ve default arasında bulunan kısımlar.
Burayı biz e, serif olarak ayarlayabiliriz. Bakın gördüğünüz gibi serifte değişik bir e, yapı oluştu. Evet, yükseklik değerini soruyor bize. Yükseklik değerini kendimiz ayarlayabiliriz. Örneğin full yapabiliriz. Bakın yükseklik full. Eğer ki ben burayı e, fill parent değil de elli yapsaydım, şu an ben yüzdelik olarak çalışıyorum. Yani responsive duyarlı bir tasarım yapıyorum. Gördüğünüz gibi ekranın yüksekliğinin yarısını aldı. Hemen bunu düzenleyelim. Örneğin yirmi olsun bizim bu butonumuzun yüksekliği. Genişlik değeri de yine aynı şekilde. Bakın fill parent yaparsam, yani full genişlik yaparsam ekranımın sağı ve solu arasındaki bütün boşlukları kapattı. Hemen buna bir değer elimle de girebilirim. Örneğin buna da elli değerini girelim, bakalım nasıl gözükecek. Gördüğünüz gibi butonumuz tam ortada yüzde elli, yani ekranın genişliğine göre yarısı kadar genişliği, boyunun da yüzde yirmisi kadar bir yüksekliği var. Şimdi image kısmında butonumuza bir resim atayabiliriz. Bu resmi nasıl atayacağız hemen ondan bahsedeyim. Yukarıdaki bakın şuradaki assets kısmına tıklıyorum. Ve buradan upload asset diyerek bir resim yüklüyorum. Bu bir background image, yani arka plan resmi olmalı. Evet, bu resmi yükledikten sonra burayı kapatıyorum ve buradan seçiyorum. Şimdi shape kısmında bizim butonumuzun şeklinin nasıl olacağı aslında bize soruluyor. Tıklayalım. Default yani varsayılan, rounded dersem bakın köşe, köşeleri biraz daha yuvarlandı. Hemen tekrardan shape'e gelelim ve buradan e, rectangular yani dikdörtgeni seçtim. Gördüğünüz gibi. Ve oval. Ovali zaten biliyoruz ki butonumuz gördüğünüz gibi şu şekli aldı. Ovali nerelerde kullanıyoruz? Bundan kısaca bahsedeyim. Eğer ki bir e, yuvarlak buton yapacaksanız oval kullanmanız doğru olacaktır. Bunu da nasıl yuvarlak hale getirebiliriz? Hemen onu göstereyim size. Örneğin bir genişlik değeri verelim buna. yüz elli piksel diyorum ancak. Bakın yüz elli piksellik bir genişliği var. Hemen height kısmında yüz elli piksel yazıyorum. Bakın yüz elli yazıp enter'a tıklamıyorum. Gördüğünüz gibi yüz elli piksele yüz elli piksel dediğimde daire bir butonum oluştu. Bu butonu yüzdelik olarak da daire yapabiliriz. Ama bunun için ekranımızın özelliklerini kullanmamız gerekiyor. Bunu bloklar kısmında yapacağız eğer yapmak istersek. Evet, gördüğünüz gibi yuvarlak bir butonumuz var. Tabii biz yüz elliye yüz elli ayarladık yükseklik ve genişlik değerini. Buradaki shape'i değiştirdiğinizde de örneğin rectangular yani dikdörtgeni seçtiğimde bir kare oluşacaktır. Veyahut da kenarları yuvarlatılmış bir e, karemiz mevcut. Biz burayı oval olarak e, ayarlayalım. Evet, text kısmına geldik. Şimdi buradaki text kısmı içinde bulunan metin. Merhaba yazabilirim. Enter'ladım. Gördüğünüz gibi içerideki metnim de merhaba olarak değişti.
E, buraya istediğiniz bir text değerini girebilirsiniz. Text alignment yani bizim tekstimizin bulunacağı konumu soruyor. Biz center olarak ayarladık. Daha doğrusu default yani varsayılan olarak center ayarlı. Bunu left olarak ayarlarsak bakın yazımız sol tarafa gitti. Eğer ki right olarak ayarlarsam da sağ tarafa gidecektir. Ama bunun center'da olması daha güzel. Çünkü burada bu işime yarıyor. Eğer ki başka bir e, tasarımda diğer yerlerde istenirse buradan ayarlamasını yapabiliriz. Ve text color. Bakın buradaki de içerideki metnin rengi. Rengi de örneğin siyah olarak ayarlayabiliriz veya mavi yapalım. Şuradaki renkle. Set dedim. Evet. Çok iğrenç bir görünüm oldu. Olsun. E, mantığı öğreniyoruz. Gördüğünüz gibi merhaba da bunun içerisinde mevcut. İsterseniz şunun arka plan rengini biraz açalım. Şöyle açık gri yapalım. Evet, açık gri de daha güzel durdu. E, buradaki renkleri de siz artık internetteki araştırmalarınıza göre e, ayarlayabilirsiniz. Size kalmış bir şey. Zevkinize bakıyor artık burası. Visible. Eğer ki açık olursa bizim butonumuz ekranda ve cihazda görünür olacaktır. Eğer ki kapatırsam hem buradaki designer ekranında hem de telefon ekranında kapalı olacaktır. Ben burayı açıyorum çünkü bunun üzerinde değişiklikler yapıyoruz. Evet, butonumuz seçili yine. Bakın aşağıda bir e, alan var. Orası da gelişmiş özellikler. Advanced Properties adlı kısmı açıyorum. Aşağıya doğru indim. Bakın Border Shadow demiş. Border Shadow arkadaşlar şu kenarında bulunan tam sınır demek. Border biliyorsunuz ki. Çerçevenin e, altında bir e, gölge oluşuyor. Bunu ister misiniz, istemez misiniz? Buradan onu ayarlayabiliyorsunuz. Evet. Az önce yukarıda bir şeyden bahsetmiştim. O da font typeface. Biliyorsunuz ki buradan bir font seçimi yapabiliyoruz. Ancak bizim kendimizin kullanmak istediği ayrı bir font varsa bunu da T F F dosyasını buraya yükleyerek, az önceki assets klasörüne yükleyerek buraya geliyoruz ve font typeface'imizi buradan import edebiliyoruz. Örneğin ben Quicksand kullanmak istiyorum. Bu bir font ismi. İnternetten araştırabilirsiniz. İlgili fontu yükledikten sonra buradan gelip dosyayı seçiyorum. H T M L format dediği içerisindeki tekstin nasıl görüneceği aslında. Örneğin H T M L formatı açıp ben buraya e, merhaba yazım duracak şekilde şöyle yapayım. U yazayım, bakalım nasıl bir görüntü oluşacak. Şöyle U dedim, tagımı kapattım ve enter dedim. Bakın U demek altını çiz demek aslında H T M L'de biliyorsunuz ki. Buradaki merhaba yazımın altını çizdim. Normal şartlar altında ben burayı kapatırsam şöyle bir metin gözükecek. Ama H T M L formatı açarsam içerideki metnin altı çizili oldu. Bunun için herhangi bir H T M L editörden yardım alabilirsiniz. Online bir şekilde de bu hizmetler mevcut. Şimdi buradaki özelliklerimizde artık e, çok bir şey kalmadı. Rotation Angle e, burada bize bir döndürme açısı soruyor. Örneğin e, seksen derece döndürelim. Bakın gördüğünüz gibi ekranda da seksen derece döndü. Şöyle seksen derecemiz var. Show feedback, feedback demek geri bildirim demek biliyorsunuz ki. Bunu da nasıl gösteriyoruz? Örneğin butona tıkladığında ekranda e, butonun üzerinde bir beyazlık oluşuyor. Yani bize tıklandığını gösteriyor. Bunu kapatabiliriz veya açabiliriz. Ve tıklanma rengi var. Bakın tıklanma rengini de buradan ayarlayabilirsiniz. Örneğin e, none olarak ayarlarsanız herhangi bir tıklanma rengi olmayacaktır. Direkt butona kapalı bir şekilde tıklıyor gibi gözükürsünüz. İlk gözüken özelliklerini hallettik. Gerisi blok kısmında. Blok kısmına geçelim. Evet, blok kısmımıza geçtik ve ilk butonumuzun bloklarına bakalım. Yukarıdan başlıyorum yine bloklara da bakmaya. İlk blokumuz bizim when ilk buton click, yani ilk buton adlı butonumuz tıklandığında yapılacak işlem diyor. Bunu nerelerde kullanabiliriz? Örneğin bir e, sayfa açtıracağız veyahut da bir işlem yaptıracağız. Bu butonumuza tıklanmasını sağlattığımızda, yani kullanıcı bu butona tıkladığında bir işlem yapılmasını sağlayabiliriz. Onun için bu bloğu kullanıyoruz. Mesela biz ne yapalım? Bu butona tıklandığında bizim butonumuzun içerisinde bulunan metni değiştirelim. Bunun için hemen bloklara geliyorum ve aşağıya doğru iniyorum. Aslında burayı e, biraz sonra gösterecektim. Mantığı oturtmak adına bazı sıralamaları yer değiştirebilirim. İlk butonumuzun text'i değişsin dedim. Nasıl olarak değişsin? İlk biliyorsunuz ki merhabaydı. Şimdi de e, selam olarak ayarlayabilirim. Evet, selam yaptım. Bunu birazdan test ederiz zaten. E, butonumuzun bloklarına tekrardan geri dönelim. İkinci de bakın get focus, yani odaklandığında. Odaklandığında demek imlecin, yani parmağımızın ekranda bulunan parmağımızın konumunun buton üzerinde olduğunu gösteriyor. Eğer ki butonun üzerindeyse ne yapılması gerektiğini bize soruyor. E, bunu fazla kullanmıyoruz. E, size de bunu fazla anlatmayacağım çünkü zaman kaybı olacak. Long click, hemen şunu alalım. Bu güzel bir özellik. Örneğin siz butona basıldığında bir verinin kaydedilmesini ya da silinmesini istiyorsunuz. Ancak kullanıcı kaydırırken de bu butonlara yanlışlıkla basabilir. Bunun önlenmesi adına uzun tıklama yaptırabilirsiniz. Long click uzun tıklama demek biliyorsunuz ki. Örneğin biz uzun tıklama yapıldığında yine butonumuzun text'ini şu şekilde ayarlayabiliriz. Uzun tıkladın olarak değiştirebiliriz. Evet. Bunun da yine simülasyonunu birazdan görürüz. Lost focus, e, odaklanma kaybedildiğinde diyor. Yani şuradaki odaklandığında veya odaklanmadığında. Odaklanmadığında da buton üzerinde değildir imlecimiz. Yani sona e, parmağımızı kaldırdığımız veyahut da bulunduğu son konum buton üzerinde değildir. Bunu kullanmıyoruz. Evet. Touchdown dediği, hemen bu kısmı size anlatmak istiyorum. Çünkü bunun hakkında pek de bilgi yok. Şöyle yapayım. Touch up yazıyor. E, normalde pek işe yaramayacak bir şey gibi ama şunu yapabilirsiniz. Touchdown buton basıldığında. Yani biliyorsunuz ki bir animasyon var. Butonu bastığımızda içeriye doğru biraz giriyor. Yani içeriye doğru girdiğinde touchdown, yani basılmış oluyor.
Burada bir işlem yaptırabilirsiniz. E, bu kullanılmıyor genelde. Çok kullananı görmedim ama sizin uygulamanıza denk gelir ki kullanırsınız. Bundan da bahsedeyim. Touch Up'ta e, az önceki işlemin tam tersi. Parmağınızı kaldırdığınızda butonun yukarıya çıkmış hali. Tam yani buton e, bırakıldığında veyahut da butondan e, parmak çekildiğinde olan işlem de Touch Up işlemi. Buradan bu ikisini e, ilgili projenizde kullanabilirsiniz. Bunları kaldırıyorum. E, yukarıda bulunan kontrol işlemlerini hallettik. Şimdi gelelim özelliklerine şöyle. Bakın burada bir buton e, blok var. Özür dilerim. Burada bir animasyon uygulayabiliyoruz. Örneğin butona basıldığında bir e, dalga animasyonunu soldan başlayarak gösterebiliyoruz ve size'ı yüz piksel olacak şekilde, rengi de mavi. Bunu alıp şu şekilde örneğin butonumuza uzun tıklandığında bu işlemi yaptırabiliriz. Önceki blokları silelim şöyle. İlk butonumuza bir animasyon vermiş olduk. Buradaki wave türünü hemen şuraya gelelim. Bakın butonda da burada göreceksiniz onun özelliklerini. Aşağıya doğru iniyorum. Değerleri de şu şekilde demiş. Chasing Dust, Circle, Cube Grid, Double Bounce, Fading Circle. Devamı da var işte, gördüğünüz gibi buradaki değerleri alıp kopyalayabilirsiniz. Biz Wave'i kullandık. Bakın Wave burada zaten varsayılan olarak da mevcut. Buradan isimlerini kopyalayabilirsiniz. Türkçe kullanmayın çünkü çalışmayacaktır. Bakın burada da e, şeyi anlatmış. E, ne pozisyonunun nerede bulunabileceğini başta, solda, sağda ve altta bulunabilir demiş. Size yani genişlikte, e, boyutta yüz olabilir demiş. Bu size kalmış. Buradan yine yardım alabilirsiniz. Biz kodlara geri dönelim. Bakın wave, left ve burayı siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Geçiyorum burayı. Evet, buton click. Buton click işlemi biz butona basmadan, yani kullanıcı butona basmadan herhangi bir işlem yaptığında bu butona basılmasını sağlayabiliriz. Örneğin ekrana hemen designer kısmına geri döneyim ve şuradan bir buton daha atayım. Bu butonumun hemen textini değiştireyim ve buton iki yazdır olsun bunun ismi de. Buton iki yazdır. Hemen bunun adını da değiştirelim. İlk buton üstteki buton bir olsun. Blok kısmına geri dönelim. Şimdi buton bire basıldığında hemen şöyle gelelim. Buton bir dediğimiz e, sonradan eklediğimiz buton oluyor. İlk butonun tıklanmasını da sağlayabiliriz bu şekilde. Örneğin ben buton bire tıkladım. Aynı zamanda ilk buton, yani yukarıdaki bulunan buton da tıklanmış oldu. E, Set Shadow, az önce size bir e, gölge değerinden bahsetmiştim biliyorsunuz ki border shadow diye. Şimdi burada da bir buton gölgesi ekleyebiliriz. Butonun altına bir gölge ekleyebiliriz. Hemen bunun değerleri nedir? Bunları size göstereyim. Yine dokümantasyon sayfamızdan yardım alacağız. Hemen aşağı iniyorum. Bakın. Burada e, text'in altına demiş bir e, shadow yani gölge yerleştirilir demiş. Ve ardından X, Y, radius, color e, parametreleriyle buradaki değerler ayarlanabilir. Örneğin bakın X'e eksi on bir değerini, Y'ye on iki değerini, radius on üç ve Color kısmına da black e, yerleştirerek bu işlemi sağlayabilirsiniz demiş. Buradan yardım alarak siz kendinize göre bir şey yapabilirsiniz. Biz de hemen ufak bir şey ayarlayabiliriz ama e, gereksiz olacaktır. Bunu kendiniz de bakabilirsiniz. Shadow ayarladığımıza göre. Şimdi with icon from Font Awesome. Buradaki blok ile hemen şuraya alayım. Hemen şunu da alayım. Altında bulunanı. Evet. İkisi birer e, ikon fontudur aslında arkadaşlar. Font Awesome olarak aratabilirsiniz ve Material Font olarak aratabilirsiniz. Biri Google'ın, biri de Font Awesome adlı bir şirkete ait. Bunların özelliği doğrudan ikon barındırması. Örneğin bir e, araba ikon arıyorsunuz. Hemen ikonun adına baktığınızda, ilgili ikonu arattığınızda Font Awesome sitesi çıkacaktır başta. Material Font kolay kolay çıkmaz başta ama Font Awesome çıkacaktır. Oradan ilgili ikonun ismini alabilirsiniz. Hemen bunun da nasıl aratacağınızı göstereyim size. Evet, arama sonuçlarında ben de gördüğünüz gibi birçok kez girmişim. Biz e, versiyon beş ikonlarını kullanacağız. Çünkü Kodular versiyon beşi destekliyor. Hemen buraya geliyorum ve buradan ikonumun adını seçip buraya yerleştirebiliyorum. İlgili e, özelliğe şuradan da erişebiliriz. Bakın şurada bize bir sayfa göstermiş. Ya da demiş bakın e, bir kalp ikonu kullanmak için F sıfır sıfır dördü demiş. İlgili icon name kısmına yerleştirmeniz gerekiyor. Bu F sıfır sıfır dört nedir? Hemen onu göstereyim. Bakın biz buraya bir heart yazalım. Yani kalbe bulalım buradan. Tabi biraz fazla yazdık ama bakın çıktı. Heart'e tıkladım. Bakın F sıfır sıfır dört görüyor musunuz? Unicode adlı kısmı kopyalayabilirsiniz. Veyahut da içi boş olsun derseniz şurayı seçerek F sıfır sıfır dört yine aynı şekilde buradan da kopyalayabilirsiniz. Bunu da gelip hemen kodulara dönelim. Icon name adlı kısma yerleştirirseniz ikonunuz butonda gözükecektir. Şimdi materyal fontlara geçelim. Materyal fontu nasıl yapıyoruz? Hemen bunu da dokümantasyon sayfasından yardım alabiliriz. Aşağıya doğru iniyorum. Bakın bize burada bir sayfa var vermiş. H T T P S şu şekilde. Ve buraya git diyorum. Bizi şimdi Google'a yönlendirecek. Bakın fonts google nokta com gördüğünüz gibi material icons olarak değişti. Ve buradan da bir buton seçebiliriz. Örneğin settings'i seçtim ve nasıl kullanılacağını e, öğrenelim. Dokümantasyon sayfasına gidiyorum. Ve bakın e, şuradaki parametrelere bir göz atalım. Position, icon name gördüğünüz gibi text değeri, yani kodularda bulunan text'ten boş bir kutu alıyorum. Ve icon name kısmına buraya gelip az önceki materyal e, ikonların bulunduğu sayfada seçtikten sonra ikonumu, bakın şurada bir ikon ismi gözükecek. Settings, bunu kopyalıyorum.
Geldim buraya yapıştırdım. Artık benim ikonum ayarlar ikonu oldu ve bu butonda gözükecek. Bu ikisini hemen silelim. Bunu da öğrendiğimize göre video fazla uzamasın. Aşağıya doğru inelim. Bakalım nelerimiz varmış. Bir de with icon from picture var. Yani bir resimden e, ikonda ayarlayabilirsiniz diyor. Picture yazan kısma ne yerleştirmemiz gerekiyor hemen onu anlatayım size. Şuradaki assets kısmına geldiğimizde bir resim yükleyebiliriz. Örneğin ben logomu yükledim. Logomu da e, burada göstermek istiyorum. P N G yazan kısma, picture yazan kısma özür dilerim. E, şu şekilde bir seçim yeri gelecek size. Eğer ki yukarıdan bir e, resim eklediyseniz buradan o resmi seçebilirsiniz. Veyahut da bizim resmimizin adı şu şekilde olsun. E, logo nokta P N G olsun örneğin. Logo nokta P N G olarak buraya yerleştirdiğimde ilgili klasörde bulunan e, resmi buraya çekecektir. Hemen bunu da silelim. Şu ikisini de sildim. Artık yeşil bloklara geçebiliriz. Şimdi ilk buton nokta background color bizim ilk butonumuzun, yani üstte bulunan butonumuzun arka plan rengini alır. Bunu farklı yerlerde kullanabilirsiniz. Örneğin rengi bir yere yerleştirmek istiyorsunuz. Bunu kullanabilirsiniz. Veyahut da doğru yanlış uygulaması yapıyorsunuz. Eğer ki diyeceksiniz ki ilk buton nokta background color eşittir red, yani kırmızıysa yanlış cevap adlı bir uyarı gösterebilirsiniz. Set ilk buton nokta background color to. Bakın bu ikisi farklı bloklar. Bu geçerli olan rengi bize getiriyor. Burada ise ayarlamasını yapıyoruz. Örneğin ilk buton nokta background color to demiş ve biz bir renk ayarlaması yapabiliriz. Hemen şuradaki colors bloklarına gelelim. Mavi aldım ve buraya yerleştirdim. Diyorum ki buton bire tıklandığında ilk butonun arka plan rengini mavi yap. Bunu zaten çoğu kişi bilirdir. Mantığı da kolay. Bakın ilk buton enabled, yani yukarıda bulunan butonumuz aktifse bunun kontrolünü sağlayabiliriz ya veyahut da aktifliğini ayarlayabiliriz. Örneğin ben e, butonuma tıklanmasını istemiyorum. O zaman buraya false'u getirmem gerekiyor. Bakın buton bire tıklandığında ilk butonun enabled'ı false olarak ayarlanabilir ve e, arka planda mavi rengi dönüşebilir. Hemen ilk butona geri dönelim ve özelliklerine devam edelim. Evet, font bold. Bold demek biliyorsunuz ki kalın. Eğer ki burada e, fontumuz bold olarak ayarlanmışsa veyahut da bloklar kısmında ayarlanıp daha sonradan kontrol sağlanacaksa bu bloktan yardım alırız. Text'ini bold olarak buradan ayarlayabiliriz. Bunu da yine true false e, bloklarıyla sağlarız. Font italic de yine aynı şekilde, o yüzden geçiyorum. Font size yazan kısımdan şu anki butonumuzun içinde bulunan text'in fontunun boyutunu öğrenebiliriz. Veyahut da kendimiz elimizde bir değerde girebiliriz. Hemen bunu yapabiliriz. Şöyle tıklayalım ve buraya alalım. Evet, ilk buton demişiz. Font size'ını şuna ayarla. Bakın buraya tutup da asla ama asla şu hatayı yapmayın. Zaten bu buraya denk gelmeyecektir. Buraya matematik bloklarından sayı girmemiz gerekiyor.
Şöyle şunu silelim. Buraya örneğin ne değerini girebilirim? yirmi beş değerini girebilirim. yirmi beş piksellik bir büyüklüğü olan fontumuz oluştu. Evet, font size ayarladık. Font typeface import demişiz. Biliyorsunuz ki designer kısmında yapılan işlemi buradan da değiştirebilirsiniz. Aynı işlemleri buradan da yapabilirsiniz. İlk butonun yüksekliğine bu bloktan erişebiliriz veyahut da yüksekliğini buradan ayarlayabiliriz. Ee, bunu ayarlamak için yine matematik bloklarından yardım alabiliriz. Bakın buradaki piksel değer, buradaki ise height percent, yani yüzdelik bir yük-, e, yükseklik değeri girebiliriz. Bakın ilk buton nokta image, yani arka plan resmi varsa bunu kontrolünü sağlayabiliriz veyahut da erişebiliriz. Ya da ilk butonun resmini buradan ayarlayabiliriz. Evet, ilk butonumuzun rotation angle, bunu az önce designer kısmında da yapmıştık biliyorsunuz ki. Bir döndürme açısı biz seksen değerini vermiştik. Buradan da yine matematik bloklarından bu değeri girebilirsiniz. Show feedback eğer ki true ise bir işlem yapılmasını emredebilir program. Bunu sağlayabiliriz. Veyahut da show feedback to true olarak ayarlayabilirsiniz. False olarak ayarlayabilirsiniz. Bu size kalmış. Evet. İlk buton nokta text butonumuzun geçerli olan metnini bize alır. Örneğin şöyle yapalım. Diyelim ki buton bir tıklandığında buton birin text'ini şunu ayarla. Text neydi biliyorsunuz ki içerisinde bulunan met-, metindi. Buton birin metnini ilk butonun metni olarak ayarlayabiliriz. Şu şekilde yapabiliriz. Bu mantık. Mesela bunun içerisinde ilk olarak ne yazıyordu? E, merhaba yazıyordu. Ben ilk butona tıkladım. Selam oldu. Ardından buton bire tıkladığımda selam yazısını buraya getirdi ve yerleştirdi. Bu mantık. Text'ini ayarladık. Text color geçerli olan rengi, yani, e, metnin rengini alır ve buradan da ayarlamasını yapabiliriz. Buton bire tıklandığında diyelim. Buton birin, e, text'inin rengini colors'a gelip turuncu yani orange olarak ayarlayabilirim. Hemen ilk butona geri dönelim ve diğer özelliklere bakalım. Touch color az önce designer kısmında gösterdiğim tıklama rengi. Bunu da yine şuradaki color, colors adlı bu bloklardan yardım alarak ayarlayabilirsiniz. İlk buton visible. Bakın bunu bir, e, şartlı kullanımda sağlatabilirsiniz. Örneğin dersiniz ki hemen şöyle geliyorum. If ilk buton visible. Bakın bunu bu şekilde aldığımızda bize bir değer döndürür. Bu da Logic'te bulunan true değeridir. Eğer ki ilk buton visible ise, yani görünür ise şu işlemi yap. Örneğin bir yazımız var ve bu yazımızı kaldırsın, yani görünürlüğünü, visible'ını kapatsın. Bunu yapmak için bu buton, bu butondan yardım alırız. Veyahut da bunu şu şekilde de kullanım vardır. Logic'e geliyorum. İlk butonun visible'ı eşittir. Yine Logic'ten true. Buradaki mantık da şudur. İlk butonun visible değerine git. Eğer ki görünürse true'dur ve bu true değerine eşitse, yani ikisi birbirine eşitse şu işlemi yap.
Eğer ki false ise, yani ilk butonumuzun görünürlüğü kapalı ise şu işlemi yap adlı bir e, algoritma geliştirebiliriz. Bu basit bir işlem. Hemen şöyle bir kere daha göstereyim. Bir not alın, işinize yarayacaktır. Bunu sildim. Geri dönelim ve son bloklarımıza bakalım. Visible'ını ayarladık. Width, burada width ne demek? Genişlik demek biliyorsunuz ki ilk butonumuzun genişliğini alabilirsiniz. Genişliğini piksel olarak ayarlayabilirsiniz ya da yüzde bir değer olarak butonumuzun genişliğini ayarlayabilirsiniz. Buradaki undefined olarak geçen kısım şurada da görüldüğü üzere image kısmı, butonumuzun resmi. Bu eğer ki bir resim eklerseniz burada gözükecektir zaten o ilgili resim. Ve buradan da ilk buton. İlk butonu genelde kullanmıyoruz. Neden kullanmıyoruz? Çünkü bu bir component. Yani bizim butonumuzun kendisi bu aslında ilk buton. Bakın ilk buton nokta text butonumuzun text'i. Veyahut da şuraya tıkladığımda bütün şeyler çıkacaktır. Background color arka plan rengi. Enabled aktif olup olmadığı. İşte fontu kalın, italik, boyut, butonun boyutu, resmi, işte döndürme açısı, geri bildirimi, metni, metin rengi, tıklama rengi, görünürlüğü ve de genişlik değerlerini buradan ayarlayabiliyoruz. Ancak bu butonumuzun kendisidir. Örneğin ben bunu buraya takamam. Çünkü bu geçersiz bir şey olur. Bunu genelde component adlı bir kısım bulunursa şuradaki bloklarda, genelde mor bloklarda olur bir eklenti de bunu yerleştirebilirsiniz. Örneğin bir dekorasyon yapacaksınız. Bu butonumuzu daha güzel hale getirmek için ilk buton adlı direkt bu bloğu oradaki component adlı kısma yerleştirmeniz gerekmekte. Evet, şu an burada bir mantığımız var. Hemen bu mantıktan da kısaca bahsedeyim neler yaptık. Bakın ilk butona tıklandığında dedim ki ilk butonun textini selam olarak ayarla. İlk değerimiz neydi? Hemen designer kısmından bakalım. Merhaba değerini selam olarak değiştirecek. Ardından ilk butona uzun tıklandığında bir animasyon yap dedik. Bu animasyonda wave e, yani dalga animasyonu soldan gelecek, yüz genişliğinde ve renk olarak da hemen şuradan maviyi seçelim. Ve buton bir tıklandığında da bir işlem yap demişim. Buton bir tıklandığında aynı zamanda ilk butona da tıkla demişiz. İlk butonun arka plan rengini mavi, enabled'ını false yani aktif olmasın, o buton bundan sonra çalışmasın diyor. Ve font size'ını da yirmi beş olarak ayarla demişim. Ardından buton birin textini ilk buton nokta text'in, e, özür dilerim ilk butonun text'i olacak şekilde burada bir ayarlama yapmışım. Ve buton bir tıklandığında da buton birin arka plan rengini turuncu yap demişim. Gelin bunu bir kontrol edelim nasıl çalışacak. Evet arkadaşlar, şu anda yapmış olduğumuz programı Companion yani eşlikçiye yükledim ve anlık olarak test ediyorum. İlk olarak ilk butonumuza tıklandığında ilk butonun textini selam olarak ayarla demişiz. Şimdi butonuma tıkladım. Bakın selam olarak butonumun e, texti değişti. Ve şöyle bir şey yapmışım. E, uzun tıklandığında da bir animasyon göster demişim ilk butonu. E, uzun tıklamayı yapalım. Bakın uzun tıkladığımda gördüğünüz gibi sol tarafında bir dalga animasyonu çıktı.
Pozisyonu left olarak ayarlamışız. Bu eğer burayı center yaparsak tam merkezde çıkacaktır. E, size'ı da yüz olarak ayarlamışız. Bunu değiştirebiliriz. Rengi de gördüğünüz gibi bütün olması adına mavi olarak ayarlamıştık. Şimdi buton iki yazdır adlı butonumuz gerçekte buton bir, yani B T T N bir adlı butonumuz şu buton. Bu butona tıklandığında buton bire tekrar tıkla demişiz. Buton bire tıkladığında bakın metni selam olarak ayarlaydı. Zaten selam olarak ayarlandı ancak animasyonun görünümü devam ediyor. Şimdi buton iki yazdıra e, tıkladığımda buton bire de tıklamış olacak. Arka plan rengini mavi yapacak ilk butonun. Enable the false ve font size'ı da biraz daha büyüyecek. yirmi beş olarak ayarlanacak. Bir bakalım. Bakın tıkladım. Şu an gördüğünüz gibi arka plan rengini mavi yaptı. Tabii e, metni göremiyoruz. Çünkü metnimizin rengiyle şuradaki rengimiz aynı oldu ve bu e, boyut bayağı arttı. Bakın ikinci blokta da, özür dilerim, ikinci butonda da bir değişiklik oldu aslında. Arka plan rengimiz aynı kaldı çünkü bir emir vermedik. Lakin text color yani metin rengini turuncu olarak yap demiştik ve burada da gördüğünüz gibi turuncu olarak ayarlandı. Ve burada ne yazıyordu? Buton iki yazdır yazıyordu biliyorsunuz ki. Burayı da selam olarak değiştirdi. Bunu nasıl yaptı? Buton bir text'ini ilk butonun text'i olarak ayarla dedik. Ve buna da tıklandığında bakın selam yazısını alıyordu. Hemen bir tekrardan kontrol edelim ve bunun için teste geliyorum. Refresh diyorum. Evet, ekranımı yeniden açtım. Şu an e, butonuma tıklamadan, ilk butona tıklamadan bir işlem yapacağım. Buton iki yazdıra tıkladığımda bakalım selam yazısı gelmişti buradaki tekste. Şimdi nasıl bir yazı gelecek? Evet, yine selam yazısı geldi. Neden selam yazısı geldi? Neden merhaba gelmedi? Bunu soracaksınız. Çünkü buton bire tıklandığında aynı zamanda üstteki butona da tıkla emrini ben burada verdim. Bunun önlenmesi için hemen şuradaki bloğu kaldırıyorum. Testten refresh yapıyorum. Şimdi buton ikiye bastığımda, yani B T T N bire bastığımda ilk butondaki merhaba yazısını buraya alacak. Gördüğünüz gibi merhaba yazımı buraya aldı. Arkadaşlar mantık bu kadar. Herhangi ayrı bir mantığı yok. Bunu kendiniz karıştırarak da güzel bir şekilde öğrenebilirsiniz. Şurada vermiş olduğum e, ikinci siteye çok dikkat edin lütfen. Çünkü burada güzel içerikler ve mantığı anlatan güzel yazılar mevcut. Kesinlikle burayı da inceleyin derim. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın.